Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyim. Bugün Antalya'dayım. Antalya'ya gelmişken de bir Bauhaus turu yapmak istedim. Bunlar bahçe ağaçları, nar çeşidi, muşmula, ayva, elma. Bunları çok böyle hızlı geçeceğim, ayrıntılı göstermeyeceğim. Bizim işimiz sukulent ve kaktüslerle çünkü. Ya tabii ki bütün çiçekleri, bütün yeşillikleri seviyoruz ama bunları alıp <laughs> evimize götüremeyeceğimiz için o yüzden böyle alacağımız ya da alabileceğimiz kaktüs sukulentlerle biraz olsun istedim. Bakın arkadaşlar, burada afra çiçeğinden, yeşim ağacından bir bonsai yapmışlar. Şöyle iki yüz yirmi dokuz liraymış bonsai çeşitleri. Şu nedir bilemiyorum ama şuradan bir çeşit. Şu şekilde böyle bonsai çeşitleri var. Hepsi iki yüz yirmi dokuz lira. Şu afra çok güzel olmuş. Bonsai olarak yapılmış. Şöyle mevsimlik sebze fideleri var. Burada fesleğenler var. Şöyle fesleğenler on bir doksan. Burada biberler var. Süs biberleri. Şurada da süs biberleri devam ediyor. yirmi bir doksan. Yine burada bahçe için fideler var. Şöyle e, begonya, Rex begonya var ama bunlar bayağı kötüleşmişler. Burada sardunyalar var ama şu sardunyalar böyle rengi mi sararmış? Acaba verigata mı bilemedim. Yani solmuş mu? Rengi mi böyle? Şöyle yirmi dört doksan. Yine burada bahçe için küçük süs e, fideleri var ama bunlar da biraz kötü olmuş. Burada sardunyalar var yine yirmi dört doksan. Yine burada bahçe için fitosporium şu şekilde. Bunlar bahçe için çok güzel oluyor. Belediyede e, şey belediye ortaya yol kenarlarına falan dikiyor bunlardan. Yeşillik olarak çok güzel görünüyor. Şimdi şuraya biraz yürüdüğüm için mecburen hızlı geçmiş gibi olacak. Bazı arkadaşlar bu yürüme yerlerini çok hızlı çektiğimi söylüyorlar ama burada yürüdüğüm için boş alanları yavaş göstermiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, yine Cezayir menekşesiymiş. Çok güzel. Şu çok güzel, çok sağlıklı. Bir de şu çok hoşuma gitti. on bir doksanmış. Ananas varmış burada doksan dokuz lira. Burada yine değişik fideler. Şurada sandavilla varmış ama şöyle çiçeğini açmış, dökülmüş biraz.
Şöyle bir sarmaşık var. Bayağı bir kendini salmış. Burada bir mor telgraflar var. Şu şekilde. Şöyle e, pembe alacalı telgrafları var ama çiçek açmışlar. Geri kurumuş. Biraz kötü olmuşlar. Ama kendini toparlar diye düşünüyorum. Şu şekilde. Fiyat olarak da çok gayet uygun. Koskocaman bir saksı. otuz altı doksan, zaten saksının kendisi on beş lira. Yani şöyle bakın, büyük bir saksı. Şu şekilde yine bahçe için şöyle lavantalar var. Bunlardan ben iki tane almıştım. Ekmiştim bahçeme. Şöyle iki çeşidi var lavantanın. Bu biri lavandin, biri lavandun ama öyle bir şeylerdi. Yine bunlar da böyle bahçe için arkadaşlar. Şöyle keman kauçuk var. yüz on lira. Bunlar bayağı kötü olmuşlar. Sarmaşıkmış bahçe için. Böyle güller var. Şöyle yine bahçe için. Kurt bağrıymış. Şunlar falan yirmi bir yirmi dört doksana gayet uygunmuş fiyatlar aslında kocaman. Şuradan aradan geçelim. Burada şöyle bir korumaya alınanlar. Şöyle Ficus benjaminler. Şu şekilde tül. Genelde burada Ficus benjaminler var. Bunlar çünkü bayağı fiyatları pahalı olduğu için seksen dokuz lira. üç yüz dokuz şöyle. Şu dört yüz doksanmış. Şöyle bakın arkadaşlar. Örgülü olduğu için bunun yapımı biraz zor. Burada muz ağacı var. Yine burada bahçe için. Şöyle Hedera orman sarmaşığı var. Bundan ben almıştım daha önce arkadaşlar da tutmadı nedense. Şu şekilde. Yine şöyle katır tırnağı. Şöyle şimşir. Kelbaşa şimşir tarak dedikleri bundan yapılıyor olsa gerek. Böyle ardıç. Burada biberiyeler var. Yine burada hedera sarmaşığının küçük boyları. Şu anda biraz güneş vurduğu için e, yansıma yapabilir. Bakın burada da küstüm ağaçları var arkadaşlar. Şey çiçekleri bakın. Nasıl kapatıyor kendini, şöyle bakın. Bunlar çok ilginç geliyor bana.
Çok güzel. Burada da reyhanlar var. Şöyle cam güzelleri var. yirmi bir doksan. Şu şekilde çok sağlıklı duruyor. Çok güzel. Ama bu Antalya sıcaklarında maalesef eve götürdüğümüzde bunlar dayanmıyorlar. Şöyle rengarenk açık pembe, fuşya, şöyle tatlı bir pembe, beyaz. Olmuyor benim evimde. Maalesef balkonumda çok aşırı güneş alıyor. Ve direkt üstüne vuruyor çiçeklerimin. Bu sene biraz çiçeklerimi maalesef e, kaybettim. Şimdi içer kısma giriyoruz. Burası dış bahçe bölümüydü. Şu şekilde e, boş geçmeyelim. Saksıları da göstererek gideyim. Şu şekilde şöyle yaprak temizleyicileri, yaprak parlatıcıları, yaprak bitleri için. Şu şekilde bakın gösteriyor, e, yaprak biti içinmiş. on bit yaprak biti sineklenmeyi önler diyor. Aslında şu an için tam zamanı almak lazım. Şöyle alacalı kauçuk, yuka, normal kauçuk, şöyle barış çiçeği, aglamena, aglamena yüz on dokuzmuş, barış çiçeği seksen yedi doksan, marginata, bu küçücük boyu bir yetmiş iki doksana çıkmış. İnanmıyorum, bayağı pahalanmış. Gelmeyeli bir ayı geçti. Bayağı artmış fiyatı yine. Şöyle barış çiçeğinin büyük boyları yüz yetmiş dokuz liraymış arkadaşlar. Bunlar aslında biraz küçük ama şunlar daha bakın büyük. Bayağı çok da yani sağlıklı, şu devasa bir şey. Şu şekilde. Şunlar biraz küçük ama hepsi aynı fiyat. yüz yetmiş dokuza. Yani büyüğü de var, küçüğü de var. Hepsi aynı fiyat olması bana ilginç geldi. Şöyle arkadaşlar bakın, e, ponza taşları gelmiş. on dört doksan unutmazsam çekimden sonra oradan da iki veya üç tane alacağım. Şöyle sarmaşıklar var. Patos sarmaşıkları. altmış altı doksan. Bunlar da biraz sararmışlar. Şöyle marginataların büyükleri var. Bunun fiyatını göremedim ama beş yüz otuz dokuz liraymış, arada yazıyor. Şu boyda. Şöyle yukaların büyüğü var. beş yüz yetmiş dokuz. Bende bundan daha büyüğü var ama e, sapı böyle kalın değil tabii ki. Şöyle marginata var. iki yüz altmış dokuz. Şunlara bayılıyorum ben ama dört yüz doksan beş liraymış. Bakın arkadaşlar. Areka palmiyesinin büyükleri.
Yine burada yukaların ikilisi var, üç yüz altmış dokuz. Şu da barış çiçeğine çok benziyor diyordum ama değilmiş. Dracaena lemonmuş. Şu yukalar bizim bahçede bulunan aynı bu boyda var. bin üç yüz doksan liraymış arkadaşlar. Şu büyüklükte marginata da sekiz yüz elli liraymış ama bayağı büyük. Yani benim boyumu geçiyor rahat. Ee, bir altmış dördüm ben, iki metre var. Şöyle bakın. Alacalı peperomia. Şöyle peperomialar çok güzel, çok sağlıklı. Bayağı da kocamanlar. Şu alacalıyı alabilirim. Şu şekilde bakın. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel, ne kadar sağlıklı. elli lira, elli iki doksan. Küçücük boylarını çok paraya veriyorlar bunların. Şuna bakar mısınız? Dolu dolu, ne kadar güzel. Şuna bakın. Gerçekten çok harika. Şu kurdele çiçekleri ölmüş. Şu kratonlar fiyatları inanılmaz artıyor ama kendileri çok, bilmiyorum yani çok sağlıklı görünmüyor. Şöyle aşk merdivenleri. Bunlar da doksan dokuz liraymış. Bunlar niye bu kadar çok pahalı anlamadım. Şöyle arekaların büyükleri var, otuz beş doksan. Şöyle begonyaların e, bir de eşi var. Bardak menekşesi de diye geçiyor sanırım bunlar. yirmi dokuz doksan. Şöyle altın fıçılar var büyük boyda beş yüz otuz lira. Şurada arkadaşlar bakın size ne göstereceğim. Bayağı büyük bir deve tabanı promosyon olarak gelmiş sanırım ama bayağı büyükler. altmış altı doksan fiyatı gerçekten çok uygun. Çünkü boyut olarak bakın yani bu boydakiler dışarıda yüzün üstünde. Şöyle bakın karşıdan göstereyim. altmış altı doksana gayet iyi. Şöyle şuradan da bir göstereyim. Şöyle. Çünkü e, bayağı çok promosyon olarak gelmiş bunlar. Şöyle. Burada zamya var yüz lira. Şöyle küçük barış çiçekleri var yirmi altı doksan. Şu kamila var ama kamila gitmiş. Şu zebrinalar çok güzel. altmış yedi doksan. Sansevieria yüz yirmi. Bambular var kırk altı doksan. Burada güzel bir orkide var. Büyük boy yüz on beş lira.
Bayağı devasa büyüklükte ve de çok sağlıklı görünüyor. Yine şurada benim büyütemediğim guzmanyalardan. Ben bunlardan bir iki sefer aldım ama maalesef çok çabuk ölüyor. Yine burada da bir lilyum var. Çiçeğini henüz açmamış. Şurada sanseveriyaların normalleri var. Kedi çimi. Bunlar sinek kapanmış ama ölmüş. Şöyle Guzmanya'nın ben de böyle bu boyunu almıştım zaten. Aynı bakın burada da zaten sararmış. Bayağı gitmiş yani böyle çiçeğini açtıktan sonra geri ee, bayağı bir müddet kalıyor. Sonra ölüyor. Yine burada kaktüs çeşitleri var. on buçuk. Burada sukulent çeşitleri var. Ama bunlar da biraz kötüleşmişler. Şunlar on bir doksan ama bunlar otuz beş doksan. Böyle sukulent çeşitlerinin böyle büyük boyları var. elli yedi doksan. Şu mesela elli yedi doksan. Bakın şu. Benim geçen satmış olduğum kaktüsten burada yok. Onlar dikensizler ve çok pahalı. Ben onu bayağı aslında uyguna vermiştim. Şöyle bakın. Burada yani şu boylar bile elli yedi doksan. Şunlar altmış dokuz doksan. Şu şekilde. Şu bayağı bol yavrulu.
Ya işte bakmaya gelmiyor birkaç bir şey.
Şu şekilde. Şuna benziyordu sanırım benimki. Evet. altmış dokuz doksanmış. Bol yavruluymuş. Bayağı da varmış.
Ne?
Şöyle. Şu tarafa gelelim. Şöyle.
Valla beşe ben yetişemeyebilirim. Sikin amına
Burada sukulentler biraz kötü olmuşlar. Şunlar adenium çöl gülü. Aa, bunlar yüz liraya çok iyiymiş. Şunun küçüklerini, miniciklerini veriyorlar. elli altmışa. Acaba ne renk açıyormuş yazıyor mu ki? Gerçekten yüz, yüz liraya tek kök ama tek kökte üç tane dal var. Yine bunlar devamlı şöyle boyalı kaktüsler. Şurada Dracana kompaktolar var. otuz beş lira. Bunlar da Guzmanya'nın devamı. Şu tarafa geçelim. Burada Dendrobium diyor. Bunlar ne zaman gelsem hep böyle kötü olmuş oluyor. Şöyle yılbaşı ağaçları var yine. yirmi üç doksan. Bunlar yılbaşında geldiğinde daha pahalı oluyor. Şu anda daha uygun. Şöyle fil kulağı aslında yaprak güzel demişler ama bunlar fil kulağı diye de satılıyor.
Şurada bir tane biraz önce bayağı bir güzel beğendiğim vardı ama sanırım satılmış. Şunlar var. Melek kanadı kalatum diye geçiyor. Şu şekilde. Rengi çok güzel ama bunlar da kötü olmuşlar. Şimdi şurada doğa çiçeği maranta var. Şu kötü olanları indirime soksalar aslında. Şu fil kulağı var. Şöyle fil kulağını buna demişler. Aslında o biraz önce gösterdiğim alacalı olana da fil kulağı diyorlar. Bu yüz iki liraymış. Kalançeler var böyle. yirmi iki doksan, bayağı büyük ama bunlar da geçmek üzereler. Evet, şöyle. Yine şurada bir kaletanın bir çeşidi ama bunlar da çok kötü olmuşlar. Bakın. Aslında kökleri sağlamsa ölen yapraklar atılıp canlanabilir. Şu salon çamları var. Bunlar çok güzeller. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Araucaria salon çamı. Şöyle menekşeler var. Şöyle gardenyalar var. Şöyle arekaların küçükleri var. yirmi beş doksan. Şöyle geldik şimdi paçiralar var. Bunlar inanılmaz böyle fiyat arttı. Bunlar bir ara otuz liraya geliyordu bir mi? yüz lira. Şöyle sanseveriyalar var. Yine biraz e, düzü ve şöyle alacalıları seksen altı doksanmış. Şu dragonoslar var. Drecena elli yedi doksan. Şöyle düzü var. Yine şöyle aglomena var. Bunlar seksen dört doksan. Şurada marginatalar var. Küçük boyları. yetmiş iki doksan. Burayı göstermiş miydim acaba ya? Oradan geldiğim için göstermiş olabilirim. Yine şöyle aglomena'nın biraz daha yaprağı geniş olanları var. Bunlar da yüz on dokuz doksan. Şöyle barış çiçeklerinin orta boyları seksen yedi doksan. Sanırım hepsini gezdirdim arkadaşlar. Şöyle fideler var. To şey fideler demişim, tohumlar var. Şu şekilde. Şöyle mini torflar var. Kokopitler var. Kil bilyeleri var. Şöyle bir bitki sıvı besinler var. Orkideler için, çiçekli bitkiler için, sardunyalar için, kaktüsler. Ben bunlardan bir ara bayağı bir kullandım. Gerçekten güzel işe yarıyor. Bu şekilde arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.